Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba hayvansever dostlar. Şimdi size bir kuşçu arkadaşımızın dramatik bir hikayesini anlatacağım. Arif Fidanboy isimli arkadaşımız bundan altı ay önce Ankara Kalesi'nden bir arkadaşıyla birlikte düşüyor. yetmiş metre mesafeden düşüyorlar. Arkadaşı rahmetli oluyor. E, fakat kendisi çok e, ağır bir şekilde yaşamına devam ediyor. Şu anda yatalak ve e, bakım evlerinde e, kalıyor ve bir tane evladı var. Bu Arif Fidanboy kardeşimiz aynı zamanda kuşçu, babası da kuşçu. Babası Mehmet Fidanboy'un Ulus'ta Altın Kafesi isimli de kuş dükkanı varmış. Dolayısıyla e, konumuz şöyle. Şimdi Arif kardeşimizin, yaralanan Arif kardeşimizin annesi bir YouTube hesabı açmış arkadaşlar. Her gün Arif'le alakalı kısa videolar atıyor. Ee, Nazan abla, ismi de Nazan abla. Nazan ablaya da buradan sesleniyorum. Nazan abla, attığın her videoda Arif'in çocukluğuyla alakalı hikayelerini paylaş lütfen. Böyle daha çok dikkat çekici olacaktır. Ee, niçin Nazan abla böyle bir YouTube kanalı açmış? Ee, ihtiyacı olduğu için diyelim arkadaşlar. İnanın e, çok zor yani, insanın bir evde hasta varsa bütün sülale hasta oluyor ve bu insan bakıma muhtaçsa çok daha kötü durumu. Nazan abla hem sesini duyurabilmek için yardım çağrısında bulunarak sesini duyurabilmek için YouTube kanalı açmış. Hem de bir gelir hedeflemek amaçlı bu kanalı açmış. Nazan Fidanboy isimli YouTube kanalını. Zaten çekilişimiz de bu videonun yorum kısmında, açıklama kısmında link olacak. Oraya tık tıklayacaksınız ve Nazan Fidanboy kanalına alakalı bir videoya ulaşacaksınız. Bu video adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Buradan tüm kuşçu camiasına sesleniyorum. Birol Karalı sadece Gebze'nin, Darıca'nın, Dilovası'nın, Çayırova'nın, İstanbul'un e, kuşçusu değil arkadaşlar. Ben Ankara'nın da kuşçusuyum. Ben Diyarbakır'ın da kuşçusuyum. Dolayısıyla orada e, bir evladı olan Arif Fidanboy kardeşimiz şu anda boylu boyuna yatalak yatıyor ve annesi yardım e, çağrısında bulunuyor. Maddi, manevi. Pekala ona nasıl yardımcı olabilirsiniz? Özellikle genç kardeşlerim bu videoyu ailenize seyrettirin. E, lütfen anneniz, özellikle anneler daha bu konuda duyarlı. Ne demek istediğimi onlar daha iyi anlayacaklardır. Anneler Nazan Fidanboy kanalını takip etsin. Zaten Nazan abla, e, Nazan ablamız, teyzemiz, annemiz her gün kısa kısa videolar açacak. E, Bu videoları takip ederek onun para kazanmasını da sağlayabilirsiniz. Lütfen aboneliğinizi de ona esirgemeyin. Şimdi Nazan Fidanboy kanalı için çekilişe attığım kuşları göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şu takımı atıyorum. Bak, erkeği mavi, dişisi sabuni, Amerikan Show Racer posta takımı atıyorum. Bir takım. Ondan sonra ne atalım? Bir, ondan sonra şu arabamız var. Arka tepe arabamızla çekilişte üç. Bir tane de şu balinamız var. Arkadaşlar. Bir tane de şu balinamız var. dört tane kuşu çekilişe atıyorum. Bakın o kadro burada. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Sen geç bu tarafa bakayım. Arkadaşlar özellikle Amerikan Show Racer'lar çok güzel kuşlar. Bunlardan bir takımını kendim de besleyebilirim, şu Arap'la eşi miski olan takımı. Bakın kuşlara uzun uzun. Gel bakayım gel. Gel sen eşinin yanına git. Sen durmayacaksın. Bakın çekilişteki kuşlar bunlar. Hayır lan, yanlış kuşu çıkarttım ben. Pardon. Mavinin eşi orada. Arap'ın eşi burada bakın. Dana dana. Dana bunlar, dana. Sanırsam o kuşları kendime ayıracağım. Bu Arap'la miskiyi. Çok güzel kuşlar arkadaşlar. Gerçekten ben Amerikan Show Racer'ları tabi arada sırada pazarlarda falan görüyorduk ama tamam. Yakalayamadım. Ele avuca sığmıyorlar arkadaşlar. Kocaman kuşlar, boğa gibi kuşlar. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, geç. Tamam. Tamam, tamam. Uzun uzun bakın arkadaşlar kuşlara.
Tamam. Şşt. Tamam, stres yok, stres yok. Hadi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve stres yapmıyoruz. Gençler ayıp oluyor ama ha. Arkadaşlar çekilişteki kuşlar bunlar. Arabamız erkek, balinamız dişi. Arabamız er, e, Mardin kuşudur, oyuncu kuştur, taklacı kuştur. Yani şu balinaların takımlarını bile, böyle düzgün güzel balinaların takımlarını bile iki yüz üç yüzden aşağı bulamazsınız. Şovrecılara ben isteyenlere soranlara üç yüz çektim, dört yüz çektim. Keza öyle. Yani öyle tırvırda kuş atmıyorum. Hali hazırda takım kuşlar. Şovrecılar, anaç kuşlar. Kümesten bakıcı e, üretim kümesinden çıkma, öyle pazar kuşu değil, mezat kuşu değil. Kuşlarımız çok güzel. Almayan bir pişman. Alın. Yüzünü dönmüyor ki mübarek hayvan. Yüzünüzü niye dönmüyorsunuz? Geç bakayım gel. Gel bakalım gel. Hadi in bakayım aşağı. Tamam. Uh, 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 uh. Hadi bu tarafa. Çekilişteki kadro bu tarafa. Hadi bakalım. Hadi. Dediğim gibi özellikle genç kardeşlerim lütfen bu videoyu özellikle annelerinize seyrettirin. Nazan ablamızın kanalını takip etsinler. Siz de abone olmayı unutmayın. Kuşlarımız güzel. Arada video da çekiyorum. Bir arkadaşımız da yazmış. Bunlar satılık kuşlar arasındaydı. Ya işte modası geçen kuşları millete kakalamaya çalışıyorsun falan. O gerizekalıya sesleniyorum buradan. Bak arkadaşlar, güzel kuşun hiçbir zaman modası geçmez. Bu kuşları kandıran Ömer abim benden istedi. Ee, Birol bu kuşları bana ayır dedi. Bu kuşların yerine on beş yirmi tane kuş getirecek. Ee, arka tepe, özellikle ağırlıklı arka tepe. Dedim abi kuşlar senin de, sıkıntı yok. Ee, onları bu, ona ayırdık. Bu, bunlar çekilişteydi. Çekilişe attık.
Bu o daha önceki satılık gruptan bu iki Mardin'e kayınçoya sattım. Kimseye kuş satamazsam kayınçoya satıyorum işte, Serkan'a satıyorum. Allah razı olsun ondan. Bir hafta haftada bir arıyor. Kuş var mı abi diyor. Var diyorum, gel diyorum. Alıyorum ellisini yüzünü gönderiyorum ona. Bu arkadaşlar. Bu videonun bitişinde de Nazan ablamızın size bir mesajı var. Lütfen onu da dinleyin. Dediğim gibi bu videoyu göze, özellikle genç kardeşlerim size sesleniyorum Allah rızası için. Bunu annenize, bu videoyu annenize seyrettirin. Ve Nazan ablamızın kanalına abone olun. Anneleriniz de Nazan ablamızı takip etsinler. Gün be gün oğluyla alakalı gelişmeleri atacak kanalda. Bu vesileyle ona destek olmuş olacaksınız. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Arif Fidanboy'un annesiyim. Arif Fidanboy benim oğlum. Ankara Kalesi'nden düştü benim oğlum. altı ay önce. altı aydır bu durumda. Hiçbir hastane kabul etmedi benim oğlumu. Biz bir bakım evinde kalıyoruz. Ve tükendik artık. Elimizi avucumuzu bitirdik yani. Bittik. Biz herkesten destek bekliyoruz. Ankara Kalesi'nden Semih Yalçın'ın oğluyla düştü benim oğlum. O da bizim oğlumuzdu. Canımızdı, her şeyimizdi. Allah'ım rahmet etsin. Annesine babasına sabırlar versin. Ben onun için de çok yandım, kavruldum. Çünkü bana anne derdi. Benim oğlum yirmi yedi yaşında ve benim oğlum için gitmediğim yer kalmadı, çalmadığım kapı kalmadı. Her tarafa sesimi duyurdum ben. Ama kimse dönmedi. Ben böbreğimi bile satmaya kalktım. Yine kimse dönmedi. Çünkü oğlumun tedavisi için. Oğlum çok önemli. Oğlumun üç yaşında kızı var. Kızının haberi yok. Ne olursunuz bize destek olun. Benim oğlumu ayağa kaldıralım. Kızının yanına gönderelim. Oğlumu kızına bağışlasın Rabbim. Bana bağışlasın. Eğer destek olursanız benim oğlum güzel bir tedavi sonucu ayağa kalkacak. Çünkü benim oğluma yürüyemez, kalkamaz raporu verdiler koma halinde diye. Gözünü dahi açmayacak ama şu an benim oğlumun bütün her taraf hareket ediyor, eli kolu hareket ediyor, gözünü açıyor. Sadece bir bilinç bekliyoruz, bilincinin gelmesini bekliyoruz. O yüzden de iyi bir tedavi görmesi lazım. Herkesten desteklerinizi bekliyoruz. Benim oğlum böyle kalmasın ne olursunuz. Bir genci kazandırın. Çok genç çünkü.